Bodrum'un en önemli turistik yerlerinden bir tanesi. Aslında tarih yatıyor burada bakıldığında. Yazın bildiğiniz gibi Antik Tiyatro'da birçok konser düzenleniyor. Ve şu arkamda görmüş olduğunuz şu iki yapı, bakın yoldan da gözüküyor, arkadaşım size gösteriyor. Bunlar seyyar tuvalet. Geliyorsunuz Antik Tiyatro'ya giriyorsunuz, yoldan görüyorsunuz. İlk karşınıza çıkan şey tuvaletler. Ek olarak ilk gözüken yer. Tiyatronun bütün bu güzelliği içerisinde gördüğünüz gibi tuvaletler. Benim burada bahsetmek istediğim konu şu: böyle bir güzelliğin pankartla kapalı kalması. Bu sadece LÖSEV için, yani bu pankart için geçerli değil. Yaz kış burada sürekli pankartlar asılıyor bu görmüş olduğunuz tel örgülerin üzerine ve dünyanın her tarafından buraya gelip de burayı görmek isteyen insanlar önce bu pankartları görüyorlar, daha sonra da tuvaletleri, umumi tuvaletleri görüyorlar. Yani
Antik Tiyatro'nun önündeyiz. Geçtiğimiz hafta Alp Arbak tarafından yapılan ve duyurulan tuvalet konusundaki o çirkin görüntüler şu an itibariyle kaldırılmış durumda. Geçtiğimiz hafta kaldırıldı aslında, bayram haftasının başında kaldırıldı. Tamer Mandalinci Başkan da arayıp özellikle bu konuyla şahsi olarak ilgileneceğini ve halledeceğini söylemişti. Gereğini yaptı. Tamer Mandalinci'ye teşekkür ediyoruz duyarlılığı için. Burada LÖSEV'in de bir pankartı vardı. Onu da rica ettik biz LÖSEV'den özellikle. Yani böyle bir güzel bir görüntünün alınabileceği bir noktada başka bir yere asılabilir LÖSEV'e destek olmak adına. Biz de hem Fatih Kozoğlu Sokak Haber olarak hem de Alp Arbak Haber Bodrum olarak LÖSEV'in bütün ilanlarını, duyurularını ücretsiz olarak yayınlamayın sözünü vermiş olduk. Böylelikle aslında çok da güzel de bir anlaşmamız oldu. Zaten süregelen bir anlaşmamız vardı. Biz LÖSEV'in bütün duyurularını, haberlerini zaten yayınlıyorduk. Gerektiği zaman ilanlarını da yayınlıyorduk. Ücretsiz olarak. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Bunu da LÖSEV yetkililerine zaten ilettik. Destek vermemiz bizim zaten görevimiz. Bir yerel basın olarak zaten bunu yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. Ama son söz şu, ez cümle. Tamer Mandalinci bizim gösterdiğimiz, eleştirdiğimiz bir noktaya hemen müdahale etti ve orada görüntü kirliliği yaratan tuvaletleri, kirli tuvaletleri Antik Tiyatro'nun önünden kaldırdı.